Sevgili arkadaşlar, bugün yine yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bağlama metodu, kısa sap bağlama metodu, sayfa 64, Kaytağı, Buselik dizisi, 12 zamanlı bir eser. Bağlama metodu internetten bulmanız çok kolay. Artık her internet üzerinden satış yapıldığı için Bülent Kılıçaslan kısa sap bağlama metodu dediğinizde çok rahat bulabilirsiniz. Evet, metronomla bu eseri icra edelim. Evet, eserimiz bu. Bunu şimdi bölüm bölüm çalışalım. Ne yapacağız? Karar sesi tutuyoruz. La la mi la la mi. 12 zamanlı olduğu için la la mi la la mi üçü de 8'lik eşit. La la mi la la mi la si do. La la mi la la mi la si do. Ritme dikkat edin bakın. La la mi la la mi la si do. 12 sekizlik tamamlandı. La la mi la la mi la si do. Re mi re do re do si do si la si do. İkinci ölçü re mi re do re do si do si la si do. Dönüş var. La la mi la la mi la si do. Re mi re do re do si do si la si do. La la mi la la mi si do. Re mi re do re do si do si la. Evet, birinci dizek bu. Bir daha çalıyorum. Yavaş yavaş dikkatli çalışacaksınız. La la mi la la mi la si do. Re mi re do re do si do si la si do. La la mi la la mi si do. Re mi re do re do si do si la. İkinci dizek şu. Mi sol fa sol fa mi fa mi. Mi sol fa sol fa mi fa mi re mi re do re do si do re mi do re. İkinci ölçü re mi re do re do si do re mi do re. İki ölçüyü birleştiriyorum. Mi sol fa sol fa mi fa mi re mi re do re do si do re mi do re mi sol fa sol fa mi fa mi re mi re do re do si do si la. İkinci dizeyi dönüşüyle beraber çalıyorum. Mi sol fa sol fa mi fa mi re mi re do re do si do re mi do re mi sol fa sol fa mi fa mi re mi re do re do si do si la. Üçüncü dize re re do re mi do do si do re.
Re, re, do, re, mi, do, do, si, do, re. Sonra ikinciyle birleştirmek istiyorum. İkinci ölçü, üçüncü dizenin ikinci ölçü, iki ölçüsünü. Re, re, do, re, mi, do, do, si, do, re, si, la, si, do, la, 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 si, do. Şimdi bunu ölçüler birbirine bağlandığı için üçüncü dizi olduğu gibi çalıyorum. Re, re, do, re, mi, do, do, si, do, re, si, si, la, si, do, la, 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 si, do, re, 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 mi, do, do, si, do, re, si, si, la, si, do, la, la. Sonra la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol. Dördüncü dize. Arkadaşlar la, do, si, la, do. Burada şuna dikkat edin. Si natürel. La, do, si, do, si, la, si, la, sol diyez. Sol, la, sol. Buselik eserlerde arkadaşlar sol diyez kullanılır. Arıza sesimiz genelde olur. Dikkat edin. Buselikler si natürel. Ancak sol diyeze rastlarız. Bu da ona bir örnek. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol. Sonraki ölçü sol, la, sol, fa, sol, fa. Sol, la, sol, fa, sol, fa. Bakın üst teli kullanıyorum. Sol, la, sol, fa, sol, fa. Sol, la, sol, fa, sol, fa. Mi, fa, sol, la, fa, sol. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol. Birleştirdiğimizde la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol. Bunun iki defa çaldıktan sonra yani la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, la. Buraya dikkat edin. Sol, la, sol, fa, sol, la. Sonra son ölçümüz la, la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa. Burayı kullanacağız. Dikkat edin. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol. Sonra çıkışı var. Sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi.
Son dize bütünüyle çalayım. La, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, re, mi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Başlangıçta metronomla çaldım. Zaten YouTube'da hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Ben bunu tam hızında çalmadım. Orta düzeyde çaldım. Siz bunu yarıdan yarıya düşürebilirsiniz. Ölçü ölçü çalışın. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. 12-8'lik. Yani özellikle şuna iyi çalışın. La la mi, la la mi, la si do. Şu la la mi bölümü üçlüyü algılamanız açısından çok güzel bir çalışma. Kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar.